Çevresini, kirleten, geleceğini, kirletir, geleceğini, kirletir, çevresini, kirleten, çevresini, kirleten, çevresini, kirleten, geleceğini, kirletir, geleceğini, kirletir, geleceğini, kirletir. Aferin İlkü. Sağ ol. Aferin İlkü. Sağ ol. Işını, sev. Dünyayı, koru. Dünyayı, koru. Dünyayı, koru. Çevreye sahip çık. Çevreye sahip çık. Çevreye sahip çık.
Türkiye Çevre Haftası nedeniyle saat iki buçukta Sayın Cumhurbaşkanımızın start vermesiyle seksen bir ilde yapılan yürüyüşlerden birisi de Osmaniye'mizde ilimizin protokolü, öğrencilerimiz, vatandaşlarımızın katılımıyla gerçekleştirdik. Bir farkındalık oluşturma, çevremize sahip çıkma, hem de sağlıklı yaşayabilmek açısından yürüyüş yapmanın gerekliliğinin farkındalığının oluşturulması amacıyla bu yürüyüşü yaptık. Ben bu yürüyüşün gerçekleşmesinde başta bu yürüyüşü organize eden Çevre ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz ve destek veren okullarımız ve öğrencilerimize, bizimle bu yürüyüşü yapan siyasi partilerimizin il başkanlarına, yöneticilerine ve çok kıymetli Osmaniyeli hemşerilerime çok teşekkür ediyorum.